Herkese merhaba, bliP'e hoş geldiniz. Peçeteleri, mendilleri, kağıt havluları hazırlayın. bliP hıçkıra hıçkıra durup durup ağlayacağınız, sevgilinizle, eşinizle birlikte izlerseniz, ya biz aslında birbirimizi çok seviyoruz, hiçbir problemimiz de yok, saçma sapan konulardan tartışıp duruyoruz, aşkım seni çok seviyorum, aşkım ben seni daha çok seviyorum diye düşünmenize yol açacak, ilişkinizi kurtaracak, aşkınızı farklı bir seviyeye taşıyacak üç film önerisiyle geliyor. Hemen uyaralım. Eğer bu filmleri peş peşe izlerseniz yarın şarkısını söyleyerek gezme ihtimaliniz çok yüksek. Sakın hepsini birden izlemeyin. Mutlaka iki üç gün, hafta, hatta birkaç ay ara verin. Biz gereken uyarıyı yaptık, mesuliyet sizin. İşte Dustin Hoffman ve Meryl Streep'ten muhteşem bir oyunculuk resitali. Hikayemiz basit. Adam kendini işine gücüne vermiş, lay lay lom takılmaktadır. Kadın, küçük oğulları ve tüm diğer konularla tek başına uğraşmakta, sıkılmakta ve de bunalmaktadır. Bir gün canına tak eder. Filmimize tam olarak burada başlar.
I'm leaving you.
What's this, some kind of joke?
Dustin abimiz sevimli mi sevimli küçük oğullarıyla tek başına hayat mücadelesine başlar.
Uh, it's all right. You like your French?
Bu filmde öyle sahneler var ki kalbinizi yakıp kavuracak,
I want my son.
You can't have simply by virtue of his sex.
gözyaşlarınız sel olup akacak ama içinizdeki ateşi söndüremeyecek. Bu çocuk düşüp kafayı yarıp pekmezini mi akıtmadı?
I'm not that late to it.
Annesinin fotoğrafını çekmecelere mi gizlemedi?
I'm only twenty minutes.
But I really believe he needs me more than his mother.
Ya o mahkeme sahnesi derken daha da fazla spoiler vermeyelim. Siz bir izleyin, sonra tartışalım. Uzun yıllardır birlikte olan evli çocuklu çiftimiz bitmiş evliliklerini çocukların hatırına sürdürüyor görünmektedir. Filmimizin konusu özetle böyle. Bu film ilk filmimiz kadar çarpıcı bir film değil. Ama Bruce Willis ve Michelle Pfeiffer'ı bir arada görmek çok güzel. Yakışıyorlar da. Ama tabii ki bir Dustin Hoffman, bir Meryl Streep değil. I M D B puanı da zaten hak ettiği seviyelerde. Bruce Willis hep bildiğimiz Bruce Willis. Hep bir şakalar, komiklikler, serserilikler. Bu filmin güzel tarafı uzun süren ilişkilerindeki flashbackler, zamansal gelgitler. O sırada bize düşündürüyor. Ya biz neyin derdindeyiz? Aslında ne güzel zamanlar geçirdik. Ne yaptıysak kendi kendimize yaptık diye. Uzun süren ilişkilerin ilacı bu filmi de mutlaka listenize ekleyin. Söz konusu acıklı filmlerse işte altın vuruş. Güzel başlayan bir aşk hikayesi çocuk olduktan sonra ve o çocuk hastalandıktan sonra bambaşka bir hal alır. Hayatın anlamını, çaresizliği, sevgiyi, aşkı durup durup sorgulayacağınız, ya bana ne oluyor, ağlamamı durduramıyorum diyeceğiniz, uzun zaman etkisinden çıkamayacağınız bu filmi sevgilinizle birlikte izleyin, halinize şükredip birbirinize sıkı sıkı sarılın. Sizin en çok ağladığınız filmler hangileri? Yorumlarınızı bekliyoruz. bliP'i beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bu arada hakikaten ne olacak Şerbu'da bu Firaz'ın hali?